Avrupa Merkez Bankası'nın Güney Kıbrıs bankalarına tanıdığı süre bugün doluyor. Euro Bölgesi Maliye Bakanları, Rum yönetiminin hazırladığı alternatif kurtarma planına onay vermezse fon akışı kesilecek olan bankalar iflas bayrağını çekecek. Adanın güneyinde bir haftadır hesapları bloke olan halk tedirgin ve tepkili.
To save our country.
"Ülkemizin kurtulması için sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Fakat Avrupa bize sırtını döndü. Rusya ve İsrail de aynı şekilde bize sırt çevirdi.
We are alone.
Bilmiyoruz, yalnızız. Akdeniz'de küçük bir ülkeyiz." Güney Kıbrıs kurtarılamazsa Euro bölgesi üyeliği de tehlikeye girecek. Brüksel'den gelen mesajlar Avrupalı liderlerin Euro'nun istikrarı için buna göz yummayacağı yönünde. Güney Kıbrıs halkının da tek umudu bu.
We expect solidarity, expect the
"Avrupa'dan dayanışma bekliyoruz. O hayalini kurduğumuz Avrupa'nın desteğini bekliyoruz. Bütün ulusların birbiriyle dayanışma içinde olduğu Avrupa. Biz küçük bir ada ülkesiyiz. Sorunumuz o kadar büyük değil ve Avrupa'dan yardım istiyoruz."
support from Europe.
Geçtiğimiz hafta Euro bölgesinin sunduğu 10 milyar euroluk kurtarma paketini veto eden Güney Kıbrıs Rum yönetimi alternatif kaynak sağlamayı umduğu Rusya'dan eli boş dönmüştü. Bunun üzerine yeni bir tasarı hazırlayan Rum liderler yardım için yönünü yeniden Brüksel'e çevirdi.